Colorado, Estes Park'taki Stanley Hotel yüz yılı aşkın bir süredir varlığını sürdürmektedir ve dağlarda yalnızlık arayan zenginler için lüks bir kaçamak olarak inşa edilmiştir. Ancak yıllar geçtikçe doluluk oranı düşmüş ve bin dokuz yüz yetmişlere gelindiğinde büyük otel bakımsız kalmıştır. İşte o sıralarda ünlü yazar Stephen King geceyi burada geçirdi ve The Shining kitabını yazmak için ilham aldı. Kitap ve gişe rekorları kıran film, Stanley'nin eski ihtişamına kavuşmasına yardımcı oldu. Şimdi konuklar, tüm zamanların en korkunç korku filmlerinden birine ilham veren oteli görmek için akın akın geliyor. Otelin geçmişi göz önüne alındığında pek çok ziyaretçinin garip olaylar bildirmesi şaşırtıcı olmuyordu. Hayalet söylentilerinin farkında olan Teksas sakini Henry Yao, iki bin on altı yılının Nisan ayında kontrol etmek için bir ziyaret düzenledi. Yao buraya vardıktan sonra akşam yemeği yemiş, ardından da fotoğraf çekmek için Stanley'de dolaşmış. Merdivenlerde durarak insanların alanı boşaltmasını beklemişti ve daha sonra fotoğraf makinesiyle birçok fotoğraf çekti. Ancak o gecenin ilerleyen saatlerinde Yao ciddi şekilde hastalandı. Today nokta com'a yaptığı açıklamada, "Kendimi gerçekten hasta hissettim, tüylerim diken diken oldu, bir şeyler gerçekten ters gidiyor gibiydi," dedi. Arkadaşı acil servise gitmesini önermiş ama Yao bunu reddetmişti. Eve dönerken Yao çektiği fotoğrafları karıştırmaya başladı ve merdivenlerde duran birinin gerçekten çok garip bir görüntüsü olduğunu fark etti. Ancak orada kimse yoktu. Ertesi gün fotoğrafı Instagram'da paylaştı ve tüm dünya bunu fark etti. Neredeyse bir gecede Yao, hayalet fotoğrafının, küresel medya kuruluşlarının ve fotoğrafı incelemek isteyen paranormal uzmanların dikkatini çekmesiyle kendisi ilgi odağı haline geldi. Bazı uzmanlar Yao ile bir röportaj yapmayı başarmıştı. Hastalanmanızın nedeninin hayaletin cisimleşmeye çalışarak bedeninizden enerji aldığını düşünüyoruz. Tabii ki bu konuda çok fazla teori var. Peki siz ne düşünüyorsunuz diye Yao'ya sordular. Yao ise cevap olarak gülerek, "Hiçbir fikrim yok" cevabını verdi.